Oo, anneciğim ne güzel kokular geliyor mutfaktan.
Kızım az sabret, az kaldı komşunun gelmesine.
Yoksa Elifler mi geliyor?
Evet kızım, güzel güzel oynayın tamam mı? Kudurmayın. Ben annesiyle oturup sohbet ederken ikide bir yanımıza gelip anne anne demek yok. Odanız oyuncak dolu, oturup akıllı akıllı oyun oynayın.
Anneciğim, siz büyükler bu çikolatadan yemezsiniz, değil mi?
Kızım biz kahvenin yanına iki tane yeriz, kalanını siz yersiniz beraber.
Geldiler geldiler. Elifler geldiler. Ben açacağım kapıyı.
Canım komşum benim. Ah ne iyi ettin de geldin. Çok iyi oldu. Hem biz bir arada olduk hem de çocuklar bir araya geldiler. Çok özlemişlerdi birbirlerini.
Bak, size ne aldık. Aç da yiyelim. Hmm.
Gömülelim mi şu çikolatalara? Daha yemiyorum. Karnım ağrıdı benim ya.
Benim de karnım ağrıdı ama gözüm daha aç.
Şu getirdiğin çikolatalardan getireyim de beraber yiyelim kahvenin yanına. Kız bu ne hal? Ağzınız burnunuz çikolata olmuş. Allah iyiliğinizi versin sizin.
Ben oyuncak bebek oynamaktan sıkıldım. Biraz da evcilik oynayalım.
Ama hep senin istediğin oluyor ya. Daha demin evciliğin başından çıktık.
Ama ben her zaman gelmiyorum. Ben misafirim.
Başlatma misafirlerini. Ben de bu odanın sahibiyim. Bu oyuncakların sahibiyim. Ben ne dersem o olacak.
O zaman ben de gidiyorum.
Tamam tamam gitme. Hadi senin istediğin olsun. Merhaba merhaba ben geldim. Ben size evcilik mi olur? Aa, hoş geldin Çiğdem.
Aa, hoş geldin Çiğdem.
Tabii ki de hoş buldum. Nerede kalmıştınız siz?
En son kavga ediyorduk.
Ya da kapris yapıyorduk.
Elif kızım hadi hazırlan gidiyoruz.
Anne ne olur gitmeyelim. Hem daha erken. Daha yeni oyuna başlamıştık.
Ayşe teyze, Ayşe teyze ne olur Elif bu gece burada kalsın. Ben de kalayım mı? Tabii sen de kal. Genç kızlar gibi pijama partisi yaparız.
Şu çocuklara bak. Daha bizden cevap almadan planlarını bile yaptılar. Hadi Ayşe'cim bu gece kızlar burada kalsın olur mu? Bir şartla olur. Bir gece de bizim evde kalacaklar.
Oley oley.
Oley oley. Ee, biz nerede yatacağız?
Yatağımı hiç kimseye veremem. Siz sepette yatacaksınız.
Oo, en güzel sepeti de sen kaptın. Hani sen sepette yatmayacaktın?
Size vermemek için sepette yatıyorum. Bu sepeti çok seviyorum. Ben bebekliğimde bu, bu sepette yatardım hep. Şuna bak ya, kendisinin fena olduğunu da söylüyor.
Bu gece yatmayı düşünmüyoruz herhalde.
Yatıyoruz ya, uyum, uyumayacağız demen lazımdı.
Bir lafımı da düzeltme. Ne var?
Size çok korkunç bir hikaye anlatayım mı? Oh, şimdiden korktum.
Senin anlatacağın hikayeye bebekler bile korkmaz. Asıl korku hikayeleri bende.
Siz ne korku hikayesi diyorsunuz? Şu tatlı hikayeler doğururken korku hikayesi mi anlatılırmış? Pamuk Prenses, Rapunzel, Kırmızı Başlıklı Kız, Ejderhanın Dişi, Karanlığın Efendisi. Aha! Geçmiş zamanlarda ülkenin birinde kocaman bir...
Hiç korkmadım ben bu hikayeden.
Ben de ben de hiç korkmadım.
Mağaranın birinde yaşayan...
Şimdi sıra bende. Yetmez mi bu kadar korku hikayesi bu akşamlık? Hayır, bana haksızlık etmeyin. Ben de anlatacağım. Bir kuş varmış kocaman. Bu kuş karnını sadece...
Siz daha uyumadınız mı? Ben en iyisi şu ışığı karartayım.
Hayır. Sakın kapatma ışığı.
Hayır, ışığı sakın ha kapatma. Abone olmayı, likelamayı ve güzel yorumlar yapmayı unutmayın. <gasps> Bu ne sesti? İmdat anneciğim.